Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Samsung S22 Ultra ve Huawei P50 Pro'nun şu an ana kamerada 4K 30 FPS video kaydına başladık. Diğer kameralarla da tabii ki testler yapacağız. Geniş açıya bakacağız. Zoom'a bakacağız. Özellikle zoom'u çok merak ediyorum. Ve öz çekime bakacağız. Öz çekimde de P50 Pro'nun biliyorsunuz bayağı böyle değişik açılarda çekimleri var. Bakalım S22 Ultra ne kadar başarılı. Şu an kendimi çekiyorum. Güneş var yok gibi bir şey. Şöyle bir etrafı çekeyim. Bir de ekrandaki bir durum var. Onu göstermek istiyorum. Şöyle 180 derece etrafta bir döneyim, etrafı göstereyim. Şu an P50 Pro'nun ekranı inanılmaz aydınlık. Ben bunu şurada bir fotoğrafını çekeyim, size göstereyim. S22 Ultra'nın ekranı acayip kötü. Yani kötü derken çok koyu gözüküyor. Yani o kadar koyu gözüküyor ki. Şu an alt tarafa bakıyorum. Yani çok karanlık çekiyor diyorum. Umarım böyle çekmiyordur. Böyle çekiyorsa sıkıntı büyük S22 Ultra tarafında. Tabi Samsung tarafında HDR otomatik olarak devreye giriyor, çıkıyor. Yani bunu kendisi otomatik olarak ayarlıyor. Bilginiz olsun. Aynen Apple'da olduğu gibi. Şu an 180 derece dönüş yaptım. Şu an 3 ayak üzerinde duruyor. Yürüyelim. Bakalım titreşim engellemesi nasıl? Evet, şu an 3 ayakla birlikte telefonları sabitlemiş bir şekilde yürüyorum. Titreşim engelleme olayı da bu şekilde. Yani Samsung'a burada çok güveniyorum. Çünkü Samsung genelde bu işlerde bayağı başarılı. Yani 4K 30 FPS'te olaya devam ediyorum. Şurada bir telefonları sallayalım ve kaliteye bir bakalım. 3, 2, 1. Şu an sağlam sallıyorum. İki telefon da gayet sabit duruyor. Yani hiç titreme yok. Peki şöyle bir ters ışık olsun. Güneş bulutlar arkasında kaldı ama en azından şöyle gökyüzü ve sol taraftaki ağaçlık kısım nasıl gözüküyor? Yani gökyüzü şu an Samsung'un ekranında güzel gözüküyor. Ağaçlık kısımda sanki biraz daha yeşil gözüküyor. Lakin şunu söylemek istiyorum. Şuraya bakarken bile P50 Pro'nun ekranı acayip aydınlık. Şöyle gölge olan yere bakayım. Keza gene öyle. Acayip aydınlık gözüküyor. Yani bu ya ekrandan dolayı böyle ekranı çok parlak ve acayip parlak gözüküyor ya da gerçekten S22 Ultra'ya göre daha parlak çekiyor. Bunu artık izlerken görmüş olacağız. Tabii iki telefonumuzda da kaydı hiç durdurmadan şu an Samsung S22 Ultra'da yapıyorum. Geniş açıya geçebiliyoruz ve P50 Pro'da böyle geniş açıya geçebiliyoruz. Geniş açıya geçince bu parlaklık daha da arttı. <laughs> Acayip bir fark var arada. Gerçekten acayip bir fark var. Peki geniş açıdaki titreşim engelleme nasıl? Deneyelim. 3, 2, 1. Şu an sallıyorum. Hatta sallarken <laughs> sesim bile bakın titreşimli geliyor. Yani iyi sallıyorum. Peki şöyle biraz yürüyelim. Vallahi ben anlamadım. S22 Ultra'nın ekranı neden bu kadar koyu? Çözemedim. Onu söyleyeyim. Hani bu koyuluk iyi değil. P50 Pro'nun ekranı da maşallah yani inanılmaz aydınlık çekiyor. Vay, sen ne yapıyorsun burada? Pis, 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 pis. Kedicik. Yani şuraya bakıyorum. S22 Ultra'nın ekranında acayip koyu gözüküyor her şey. Bu da biraz can sıkıyor yani. Benim canımı sıktı en azından, öyle söyleyeyim. Benim canımı sıktı. Gerçekten geniş açı çok güzel bir kayıt oluyor. Geniş açı kayıtlarına bayılıyorum. Bu arada geniş açı olarak hangisi daha geniş açı? Onu anlamaya çalışıyorum. S22 Ultra daha fazla geniş açı. Normal açıda da daha geniş açıydı. Bakın şöyle göstereyim. Normal 1x'e geldim. P50 Pro'da şöyle gelemedim. 1x'e geldim. Sola ve sağ tarafa bakarsanız S22 Ultra'da kadraja daha fazla olayın girdiğini göreceksiniz. Ama çok az bir fark var gibi gözüküyor. Mesela sol taraftaki şu ağaca bakalım. Ve sağ taraftaki yola bakalım. Çok az bir farkla S22 Ultra daha başarılı. Yeniden geniş açıya geçiyorum ve şöyle yürümeye devam ediyorum. Hemen şurada bir de zoom testi yapalım. Çünkü özellikle S22 Ultra'daki zoom olayına bakmak istiyorum. P50 Pro, Vivo X70 Pro Plus ve iPhone 13 Pro Max'ten daha iyi zoom yapıyordu. Bakalım burada da daha iyi zoom yapabilecek mi S22 Ultra'ya karşı? Hiç sanmıyorum ama şurada bir denemeyi yapalım. Şu an 4K 30 FPS'teyim. Kaydı hiç durdurmadan geniş açıdan direkt olarak zoom'a geçebiliyoruz. Olması gereken bir şey zaten. Biliyorsunuz P50 Pro'da, yani P50 Pro Plus diyecektim. P50 Pro'da 15x'e kadar 4K 30 FPS'te zoom yapabiliyoruz. Nereden biliyoruz? Daha önceki testlerde bunu gördük. Hemen Samsung S22 Ultra'da bakıyorum. Şöyle kafadan 10x'e gelebiliyor. 10x'ten yukarıya doğru da şöyle bakın 20x'e kadar gelebiliyor. Ben bunu 15'e getireyim. Her iki telefonda 15 kalitesine bir bakalım. Şöyle 15'e getirmeye çalışıyorum. Evet. Şu an iki telefonda 15x optik zoom'da. Yani optik olduğunu düşünüyorum. Çünkü görüntü kalitesi gerçekten çok güzel. Bir de şurada bakın işte iyi olduğu tarafı burada ortaya çıkmış oluyor. 20x'e kadar da devam edebiliyoruz. Şu şekilde de 20x yapmış olduk. Tabii şu an nedir? 3 ayak üzerinde duruyor ve görüntü hani telefonlar hiç oynamıyor. Dolayısıyla siz de görüntüyü hiç oynamadan görebiliyorsunuz. Bakın ben bunu 15x'e geri alacağım. Ve şöyle hareketli bir şekilde bakacağız. Ne kadar titriyor telefonlar, ona bir bakalım. Şu an iki telefonda 15x'te ve iki telefonu da ayağa kaldırdım ve şu an elimle giderken diyelim ki zoom yaptık ve bir şeyi çekmeye çalışıyoruz.
İki telefonda görüntüyü sabit tutmaya çalışıyor ama benim gördüğüm P50 Pro daha başarılı. Peki zoom'a girdik ve şöyle sabit durmaya çalışalım. Evet. Bence P50 Pro zoom'daki stabilite olarak çok daha iyi. Şöyle biraz sallayayım mı? 3, 2, 1. Sadece sallanınca daha fazla sallanıyor gözüküyor. Ama şöyle sabit durmaya çalıştığım zaman daha sabit tutuyor P50 Pro. Ve gene aydınlık olayını burada da konuşturuyor. Yani umarım S22 Ultra ekranda böyle koyu gözüküyordur. Bu kadar koyu kaydetmemiştir. Peki P50 Pro 20x'e çıkamıyor mu? Evet çıkıyor. Nasıl çıkıyor? 1080p'de çıkıyor. Hemen denemesini yapalım. Şu an iki telefonda 1080p 30 FPS'teyim. Hemen şöyle P50 Pro ile bakın. Şöyle 20x'e kadar girebiliyorum. Bakalım Samsung tarafında değişen bir şey var mı? 10x'e kadar geldik ve değişen bir şey yok. İki telefonda 20x olmuş oldu. Tabii şimdi sallıyorum. Yani vallahi ben zoom konusunda P50 Pro'yu takdir ettim. 4K'da yani 15x olması da bence yeterli. Yani bence zoom konusunda P50 Pro 4K'da da 1080p'de de S22 Ultra'ya göre daha kaliteli. Ama tabii görüntü kalitesi nasıl bunu izlerken göreceğim. Çünkü S22 Ultra'nın ekranı halen çok koyu. Peki şu an 1080p 30 FPS'teyim. Geniş açıdaki kaydımız nasıl onu da hemen size göstereyim. Hazır 1080p'ye geçmişken kaydımız bu şekilde. Titreşim engelleme nasıl deneyelim. 3, 2, 1. Şu an sallıyorum. Bir de şöyle bir yürüyüş yapalım bakalım. 30 FPS 1080p nasıl? Gayet güzel gözüküyor. Şöyle bir ters ışık olayı. Gökyüzü ve aşağıdaki ağaç nasıl gözüküyor acaba? Valla şu an ekranda gördüğüm ikisi de koyu gözüküyor. Fakat ben gözümle baktığım zaman baya baya yeşil bir şekilde ağacı görebiliyorum. Ama bir daha söylüyorum. P50 Pro'nun ekranı enteresan bir şekilde çok aydınlık. Yani bir kişi şu an yanında olsaydı ve şu ekranlara bakıyor olsaydı yok hocam derdi P50 Pro açık ara, şu netliğe bak, şu keskinliğe bak, şu parlaklığa bak derdi yani. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Bir de kendimi çekeyim 1080p'de. Evet şu an 1080p 30 FPS geniş açıdayım ve kendimi çekiyorum. Ve kalitemiz bu. Sağlam bir ters ışık oluyor. Samsung'un burada daha önde olacağını düşünüyorum ama Bakacağız bakalım ne kadar iyi ne kadar kötü. Yalnız zoom konusunda şunu söyleyeyim. Ben Samsung'un daha fazla fark atacağını düşünüyordum. Bence fark da atamadı. <laughs> Fark da atamadı. Peki durum bu. Evet, şu an 1080p 30 FPS. Şansa güneş de çıktı. Şöyle güneşi de göstermeye çalışayım. Böyle ters bir ışık olmuş oldu derken güneş battı. Güneş bulut arkasında kaldı. Şansa bak ya. Evet, güneş kaybolunca kaydı durdurdum. Şu an 4K 60 FPS video kaydına başladım. Şu an 4K 60 FPS'teyim. Acaba gökyüzü nasıl çıkıyor? Ben nasıl çıkıyorum? Her şeyden önemlisi 4K 60 FPS'te titreşim engelleme nasıl çalışıyor? Ben bunu çok merak ediyorum. Şu an denemesini yapalım. 3, 2, 1. Şu an güzel sallıyorum. <laughs> Ve kalitemiz bu şekilde. Ve şöyle yürüyorum. Yürürken de 4K 60 FPS'te kalitemiz budur. Şöyle etrafı göstereyim. Yani bugün S22 Ultra beni en fazla ekrana bakarken ki bu cansızlıktan dolayı üzdü. Gerçekten üzdü. İnşallah izlerken bu kadar üzülmem. Yoksa büyük bir hayal kırıklığı olacak benim için. Onu net söyleyeyim. Evet, aynen 4K 30 FPS'te olduğu gibi ya da 1080p 30 FPS'te olduğu gibi görüntü gene çok koyu gözüküyor S22 Ultra'da. Çok enteresan bir durum ya. Peki şurada bir zoom denemesi yapalım. 4K 30 FPS'te kaç zoom'a kadar çıkabiliyoruz? Hemen P50 Pro'da bakıyorum. Hatta şöyle yükselteceğim. 10x'e kadar çıkabildik. Kalitemiz bu şekilde. Hemen S22 Ultra'da bakıyorum. Şöyle kafadan 10x'e kadar çıkabiliyoruz. Daha da yükseğe çıkabiliyor mu? Daha da yükseğe çıkamıyor ve kalite bu şekilde. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Hatta bakın ekrana dokunarak aslında sanki biraz netledi gibi ama yani P50 Pro'nun yanında hiç esamesi okunmaz, öyle söyleyeyim. P50 Pro bence bugün zoom konusunda X70 Pro Plus, yani Vivo X70 Pro Plus, iPhone 13 Pro Max ve Samsung S22 Ultra'ya bence nal toplattı. S22 Ultra yapacak bir şey yok. Şöyle 1x'e kadar geri geliyorum. Tabii 4K 30 pardon 60 FPS'te olduğum için ne yazık ki geniş açıya da geçiş yapamıyorum. Yapacak bir şey yok. Kalitemiz bu şekilde. Peki arka kameradaki bütün durumları denedik. 4K 30 FPS yaptık. 60 FPS denedik. Titreşim engellemeye baktık. Zoom'a baktık. O halde ne yapacağız? Şimdi öz çekime gelelim. Öz çekimdeki kaliteye bir bakalım. Son olarak şöyle 4K 60 FPS'te şu ağacın detayları hangi telefonda daha güzel gözüküyor? Şimdi telefonları sallıyorum ve hangisi daha güzel titreşim engellemesini çalıştırıyor? Hadi öz çekime geçelim. Evet, şu an 4K 30 FPS öz çekimdeyim. Öz çekimdeyim ve kadraj olarak